Evet arkadaşlar, tekrar tekrar yeniden hoş geldiniz. Yeni bir ünitemiz tahtamızda. Arkadaşlar dumanı üstünde yeni bir konumuz ve çok önemli bir ünite bu. Neden önemli? Çünkü arkadaşlar 9 vatandaşlık sorusunuz en az 2 ya da 3 tanesi buradan gelecek bana. Temel hukuk bilgisi gibi geniş yelpazeli bir ünite ama gözünüz korkmasın arkadaşlar. İdare hukukunu yapamıyorum, edemiyorum diye sakın önyargılarla derse başlamak yok. Yaptıracağım, yapacağız birlikte. Hatta kendine bile şaşıracaksın. Aa, ben bu konuyu çok rahatlıkla yapıyorum diyeceksiniz. Bakın nasıl diyeceksiniz. Arkadaşlar idare hukuku evet gerçekten de karmaşık bir ünite aslında. Yani idari hakimlik ya da adli hakimliği ben size hazırlamıyorum. Sonuçta eğer ki öyle olsaydı daha detaylı konulara tabii ki müfredat olarak girmek zorunda kalacaktım ama idare hukukunda ÖSYM belli başlı şeyleri soruyor. Yani idare hukukunun özellikleri, taşra teşkilatı, mahalli teşkilat nedir, memurlar konusu çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. İdare hukukundan 2 tane, 3 tane soru geliyorsa bir tanesi nereden gelecek? Memurlardan gelecek. Diğer iki tanesi de işte vali kaymakamın görevleri nelerdir? Yetki genişliği esasını inanılmaz sık sormuş habire. Arkadaşlar onun dışında da idari teşkilat tablosunda yerel yönetim, mahalli teşkilat nedir, ne değildir? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Derya deniz bir hukuk dalı evet ama ÖSYM müfredatına uygun olarak anlatacağım arkadaşlar. Yoksa ben sabahtan akşama kadar size idare hukuku anlatabilirim arkadaşlar ama ne gerek var gereksiz bilgilerle kafanızı donatmaya, hiç gerek yok. Az öz, yani ne eksik ne fazla arkadaşlar, sınavda gelebilecek şekilde size ne yapacağım? Bu konuyu özetleyeceğim, vereceğim ve gerçekten de rahatlıkla yapabileceğiniz bir konu. Sakın kafanızı büyütmeyin, tamam mı? Ön yargılardan sıyrılıp masanın başına oturuyoruz. Hazır mıyız? Evet hazırız. Güzel motivasyonumuz da yerimizde arkadaşlar. <clears throat> Peki şimdi <clears throat> sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, biraz çatallı çıkıyor. Hastalanmışım, üşütmüşüm ama. Evet, videolar geciktirmeksizin sizlerle buluşturmak adına arkadaşlar iptal ettirmedim. O yüzden bugün çekimi hasta da olsam bu konuyu bugün bitireceğim inşallah. Şimdi idare hukuku arkadaşlar, idare hukuku öncelikle nasıl bir hukuk dalı? İlk önce onların özelliklerinden bahsedeceğiz. Sonra yavaş yavaş sizi derin sularda yüzdürmeye başlayacağım. İlk önce sığ sularda bir yüzdürelim. Bir girizgah yapalım idare hukukuna. Sonra başlıyoruz, tamam? Evet, hazır mıyız? Hazırız. Hazırız, hadi bakalım. İdare hukuku arkadaşlar özellik. Öncelikle şunu söyle. İdare hukuku acaba kamu mu özel mi? Tabii ki de kamu, safkan, süzme, kamu hukuku dalı diyeceksiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü devletin ta kendisini anlatacağım sizlere. Devletin valisi, kaymakamı, devletin memuru, devletin idari teşkilatı hep bu ünitenin konu başlıklarıdır. O yüzden kamu hukuku dalı diyeceğiz, tamam mı? Peki evet, o zaman idare hukukunun özelliklerinden şöyle bir başlayalım. İdare hukuku der ki genç bir hukuk dalı mıdır? Evet, gençtir arkadaşlar.
Çok eskilere dayanmaz mecelle gibi arkadaşlar. Dolayısıyla yeni yeni oluşan dinamik bir hukuk dalıdır. Neredeyse bir 20 yıllık bir geçmişe sahiptir arkadaşlar. Medeni kanun gibi, işte Türk Ceza Kanunu gibi arkadaşlar ya da Borçlar Kanunu gibi çok çok eskilere dayanan bir hukuk dalı değildir. Gençtir, dinamiktir, değişkendir diyeceksiniz, tamam mı? Genç, dinamik, değişken. Aynen sizin gibi. Evet, yine idari hukuku aynı zamanda tedvin edilmemiş. Yani kodifiye edilmemiş. Yani hocam Türkçe meali ne demek diyeceksiniz? Tedvin, kodifiye edilmemiş derken yani derlenip toparlanmamıştır arkadaşlar. Özel bir mevzuatı, özel bir kanunu olmayan bir hukuk dalıdır arkadaşlar. Bakın, Türk Medeni Kanun, Türk Borçlar Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Türk Ticaret Kanunu var mı? Var. Türk İdare Kanunu diye bir şey duydun mu? Duyamazsınız arkadaşlar çünkü öyle bir şey yok. Mesela gittiniz dost kitap evine ya da bir kırtasiyeye, bana Türk İdare Kanunu dersen oradaki satıcı diyecek ki kusura bakma öyle bir kitabımız yok, çıkmadı. Hani öyle bir yasal mevzuat olmadığı için size böyle bir kitap ne yapamaz, veremez. Peki hocam madem özel bir mevzuat yok da siz bu dersleri nereden biliyorsunuz, nereden anlatıyorsunuz derseniz arkadaşlar ayrı ayrı kanunlarla düzenlenmiştir Türk İdare hukuku. Yani il il kanunu, belediye belediye kanunu, üniversite üniversite kanunu, memurların kendine ait kanunları vardır. Bakın her idari teşkilatın kendine özgü kanunları olduğu için, kendine ait mevzuatı olduğu için, özel bir kanunu olmadığı için de dağınık bir hukuk dalı diyeceksiniz arkadaşlar. Yani ben bu dersi anlatırken hem il kanunundan yararlanacağım, hem belediye kanunundan, hem köy kanunundan, hem memurlar kanunundan arkadaşlar hepsini derleyip toparlayacağım arkadaşlar. Size bu dersin bütününü ne yapacağım? Size sağlayacağım. Yani Türk Medeni ya da Türk Borçlar Kanunu gibi özel bir mevzuatı olan bir hukuk dalı değil. Yani neymiş bu? Dağınık diyeceksiniz. Tedvin edilmemiş, kodifiye edilmemiş. Bu cümlelerle gelirse ÖSYM bunu kastediyor, bu anlamı yüklüyor demektir, tamam. Peki idari hukukun amacı nedir? Kamu yararını sağlamaktır arkadaşlar. İdare kendi çıkarı, menfaati, kişisel çıkarı için arkadaşlar ne yapmaz? İşlem yapmaz. Yol yapacak, yani ne yapacak? Ulaşım ihtiyacı için halkın, kamunun ya da hastane sağlık ihtiyacı işte nedir? Okuldur, eğitim, öğretim ihtiyacı için arkadaşlar. Kendi havuzlu villa yaptırmak için arkadaşlar ne yapmaz? Bir yeri kamulaştırmaz sonuçta, değil mi idare? Dolayısıyla hep kamunun yararı ve çıkarı için, onun menfaati için arkadaşlar ne yapar? İşlemlerle karşımıza çıkar. İdare hukuku içtihatlara dayanır mı? İçtihat. Neydi içtihat? Bunu söylemiştim size ta ilk Ünitelerde hatırlıyor musunuz içtihat? <clears throat> Mahkemeler birbirlerine ne yapıyordu? Kararlarını emsal alıyordu. Bir konu hakkında genel bir kanı, evet mahkemeler bir ağız birliği yaparak o konu hakkında bir emsal karar, içtihat gelişiyordu. Ama ilk derece mahkemesinin kararlarını ben kendime emsal almak zorunda değildim, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Peki farklı kararlar türerse, bir konu hakkında birden fazla ayrı ayrı kararlar türerse o zaman kim devreye giriyordu? Yüksek mahkemeler, Yargıtay veya Danıştay. İçtihatı Birleştirme Genel Kurulu bir içtihat. Eğer bir görüş yayınlarsa artık o içtihatı ve görüşü bütün hakimler ve mahkemeler ne yapmak zorundaydı? Uymak zorundaydı. Peki soru gelsin şimdi. İdare hukukunda, şimdi içtihatlara dayanır dedim de kimin içtihatı olmalı sizce? Yani kimin görüşüne uygun davranarak ben hakim olarak karar vermeliyim ya da kurumlar? Yargıtay mı, Danıştay mı? Sakın Yargıtay dersen, evet diline o acı biberi <laughs> sürerim arkadaşlar. Sakın, sakın, sakın. Neden? Çünkü Yargıtay adli yargının değil mi? Yüksek mahkemesiydi. Burada niye? Danıştay. Danıştay'a gideceksiniz, unutmayın. Danıştay'ın bir sürü içtihatı vardır arkadaşlar idari yargıda. İşte Danıştay'ın vermiş olduğu içtihatlara uygun davranmak zorundasınız. Çünkü o bir yüksek mahkeme. Evet, şimdi gelelim. <clears throat> Bunu anlatmıştık, hatırlıyorsunuz. Şöyle bir genel girizgah yaptık. İdari hukukundan doğan uyuşmazlıklar nerede çözülür derse arkadaşlar, idari yargıda, adli yargıda değildir. İdari yargıda bir taraf nedir hep? Arkadaşlar idare ve devlettir. Yani ben devletle ve idareyle bir husumet ve sorun yaşadığım için zaten bunu ne yaptım? Yargıya, mahkemeye taşıdım arkadaşlar. Peki idari yargıda hangi mahkemeler vardı? Bana bir sayın. En yüksek mahkeme zaten Danıştay'dı. Başka? Bir alt üst derece mahkeme daha vardı Danıştay'ın altında. İstinaf Mahkemesi'ydi. İsmi neydi? Bölge İdare Mahkemesi. Güzel. Peki ilk derece mahkemeleri kimdi ilk derece? İlk dereceyi hatırla. Vergi ve İdare Mahkemesi. Topu topu 4 tane mahkemem vardı. İlk derecede vergi, idare, üst derecede BİM yani bölge idare ve Danıştay. İşte bu idari yargı davaları bu 4 mahkeme tarafından ne yapılır? Çözülür arkadaşlar, halledilir. Tamam. Peki idare hukuku aynı zamanda statüler hukuku mudur? Statü. Ne demek statü? Ast üst. Arkadaşlar idare hukukunda bu statüyü iliklerime kadar hissedeceğim. Gerçekten bu hiyerarşik yapı, alttan üste bir yapılanma, örgütlenme idare hukukunun can damarıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü siz göreve başladığınız zaman arkadaşlar bir hiyerarşiyle ne yaparsınız? Göreve başlarsınız. Statüler hukukudur. Vali ayrı, kaymakam ayrı, işte bakan ayrı, cumhurbaşkanı ayrı, değil mi? Mesela o idari teşkilat tablosunu söyleyeceğim. En üst hiyerarşik amir cumhurbaşkanı olacak. Altında bakanlar, validir, kaymakamdır. O hiyerarşik yapı birbirleriyle bir örgütlenme içerisinde Ast üst ilişkisiyle birbirlerine ne yaparlar? Bağlanırlar diyeceksin. Statüler hukuku diyeceğiz. Statüleri birazdan iliklerimize kadar da hissedeceğiz arkadaşlar. Hiyerarşi konusunu anlattığım zaman. Evet, idare hukukunun şöyle genel özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar, idare hukuku genç bir hukuk dalıymış. Çok eskilere dayanmayan, kodifiye edilmeyen, dağınık, tedvin edilmemiş bir hukuk dalı diyeceksiniz. Her zaman ama her zaman kamu amacını güder. İçtihatlara dayanan bir hukuk dalıdır. İdari uyuşmazlıklar nerede çözülüyormuş? İdari yargıda ve statüler hukuku diyeceksiniz. Buraya kadar okey? Evet. Gelelim idari fonksiyona. Arkadaşlar ne demek idari fonksiyon? Bakalım. Şimdi idari fonksiyon demek devletin siyasi faaliyetleri dışında yürüttüğü bütün kamusal faaliyeti diyeceğiz. Evet, devletin idari siyasi faaliyetler dışında yürüttüğü bütün kamusal faaliyet neymiş? İdari fonksiyon. Mesela eğitim, mesela ulaşım, mesela bayındırlık, mesela sağlık arkadaşlar. Hepsinin ismi nedir aslında? Kamusal faaliyet ve hepsi idari fonksiyonu oluşturuyor diyeceğiz. Peki arkadaşlar şimdi bu kamusal faaliyetler, bu idari fonksiyonlar neyle gerçekleşecek? Bu idari fonksiyon özellikleri nelerdir derse soruda arkadaşlar. Şu cümlelere, şu tanımlamalara gideceğiz. Öncelikle bu kamusal faaliyetler, eğitim, sağlık, ulaşım, artık bir sürü kamusal faaliyet var. Neyle gerçekleşir idari fonksiyon? İdari eylem ya da işlemlerle gerçekleşir. Bakın sadece devlet işlem yapmaz. İdari işlemleri var tabii ki de devletin ama eylemleri de var. İşlem derken belediyenin ruhsat verme, Milli Eğitim Bakanlığı'nın atama işlemi. Bunlar nedir? İşlem. Yani kağıt üzerinde sizinle ilgili bir evrak varsa arkadaşlar bu nedir? Hukuken idari işlem. Ama belediyenin çöp toplaması, işte Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yol yapması ya da belediyenin kaldırım yapması, defin hizmetleri. Bak eğer ki harekette bir şey fiiliyat varsa bu idari eylemdir. Ama seninle ilgili arkadaşlar devlet de ne yapabilir? Bir evrak, bir düzenleme, idari işlem yapabilir. O zaman sana sınavda soruda idari fonksiyon neyle gerçekleşir derse işlem veya eylemlerle diyeceksiniz. Peki hukuka aykırı bir işlem gerçekleşebilir mi? Devlet hukuka aykırı bir idari işleme karşına dikilebilir. Hukuka aykırı atama işlemi yaptı mesela. Seni aldı öbür tarafta bir ile çat diye atadı. Ne yapacağız? Devlettir, ne yapsa yeridir. Ben memurluğu başka bir ilde de yaparım mı diyeceksiniz. Yoksa bu idari işlemi nereye taşıyacağım? İdari yargıya. İdari yargı beni haklı görür. Mahkemede hakim bu işlemi iptal ederse ne yapacak? Devlet işlemi geri alacak. O yüzden idari işlemler için ne davası açıyorduk biz? İptal davası ne yapardık? Açardık değil mi? Bunları hatırlıyorsunuz. Ta ilk ünitelerde anlatmıştık. Hatta şeyde de anlattık biliyorsunuz, yargı kısmında da arkadaşlar. Peki eylem?
Mesela eylemleri nasıl iptal ettirebilirim? Şu telefonun sesini kısayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. İdari eylem. Mesela diyelim ki belediye geldi senin tarlana çöpleri yığdı. Ya da belediye bir çukur kazmış, foseptik çukur, hiçbir uyarı ikaz yok. Mesela etrabede görmedi, dalgınlıkta, karanlıkta foseptik çukura düştü, eli kolu bacağı parçalandı, kırıldı. Şimdi bunu nasıl iptal ettireceksiniz arkadaşlar? Olan olmuş, biten bitmiş. Ne davası açacaksınız? Eylemler için tam yargı davası. Duydunuz mu hiç? Tam yargı davasıyla arkadaşlar zararların giderilmesini ne yapabilirsiniz? İdari yargıdan talep edebilirsiniz. Sana sınavda idari işlemler için ne davası açılır ders hukuka aykırıysa iptal, ama idari eylemler için ne davası açacaksınız? Tam yargı davası. Yani olan olmuş, biten bitmiş, eylemi, hareketi ben ne yapamam? Geri alamam arkadaşlar. Dolayısıyla bu zarardan doğan sonucu gidermek adına ne davası açıyorum? İptal değil, tam yargı davası. Yani kişiler birbirine zarar veriyordu ya hukukta, özel hukukta. Mesela ben seninle kavga ettim, kolunu bacağını kırdım. Bana tam yargı <laughs> davası açamazsın değil mi? Ben devlet değilim, idare değilim. Bana ne davası açacaksın? Tazminat. Ama devlet ve idare işte eylem ya da işlemlerle sana zarar veriyorsa arkadaşlar o zaman ne davası açacaksınız? Tam yargı davasıyla zararların tanzim etmesini sağlayacaksınız. Anlaşıldı burası. Peki idari fonksiyon üstün ve ayrıcalıklı yetkilerle donatılmış mıdır? Kesinlikle arkadaşlar. Çünkü idare hukuku kamu hukuku dalıdır. Üstün ve ayrıcalıklı yetkilerle donatılmıştır. Neden? Çünkü kamu amacı, kamu menfaati için karşına dikildi. Kendi çıkarı için değil, senin menfaatin ile kamu çıkarı amacı eşit olamaz. Kim üstünde ayrıcalıklıydı her zaman? Kamu, kamu, kamu. Yani yol geçecek, senin arazini isteyecek, kamulaştıracağım diyecek devlet, sen de diyebilir misin ki? Hayır efendim, buradan yol geçemez, git başka yerden geçir yolunu. Burası bana dededen yadigar, manevi değeri olan bir arazi diyemezsin. Devlet gözünün yaşına bakmaz. Senin çıkarın ve senin maneviyatın kamu çıkarından üstün değil der ve her zaman orayı çeker, alır. Üstün ve ayrıcalıklı bir yetkiyle ne yaptı? Devlet karşına dikildi arkadaşlar, tamam? Evet. Peki arkadaşlar, idari fonksiyon aynı zamanda kendiliğinden harekete geçer. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın, idare seni dürter. Sen idareyi dürtmezsin. Öyle bir dürter ki ne uğradığını şaşırır kalırsınız arkadaşlar. Gerçekten idari fonksiyon hep kendiliğinden icra işlemi yapar, çıkar, yapar, çıkar, yapar, çıkar. Ve gerçekten de ne oldu ne bitti anlayamazsın. Mesela çat.
Ne yaptı? Polis, jandarma geldi. Kolluk mensupları arkadaşlar. Ne yapabildi? İşlem yapabildi mi? Pat diye yapabilir. Ya da zabıta geldi fırına, baktı hijyenik koşul uygun değil, çat mührü vurdu, gitti. Karantina ile ilgili mesela pandemi döneminde arkadaşlar, değil mi? Aniden ne yapıldı? Denetimler başladı. Dürtüldün mü, dürttü mü idare seni? Dürttü. Yani kendiliğinden harekete geçen bir terminatör. Her kaldırım başında beni terminatörler bekliyor arkadaşlar. Terminatör derken? Evet, yani polistir, jandarmadır, zabıtadır, bekçidir arkadaşlar. Bu terminatörler kendiliğinden harekete geçmek adına hazır ve nazır. Evet, iş başında. İdari fonksiyon herkesi kapsar ve süreklidir arkadaşlar. Unutmayın. Yani kişi özel değildir, eğitimdir, sağlıktır, ulaşımdır arkadaşlar. Yani iktidarlar hükümette ise bile bu idari hizmetler arkadaşlar süreklilik arz eder ve herkesi ne yapar? Kapsar. Yani çöp toplanması, şimdi devlet iktidar değiştiği için askıya mı alınıyor ya da sağlık hizmetleri arkadaşlar? Asla. Evet, bir kişiye özgü değildir. Bütün toplum ve kamu yararı için ne yaparlar arkadaşlar? Bu idari fonksiyonlar gerçekleştirilir. Unutmayın. Bakın ÖSYM bunu nasıl kurguladı? Süreklilik özellikle bununla ilgili bir pratik sordu. Dedi ki bazı büyükşehir belediye sınırları içerisinde belediye otobüslerinin 7/24 halka hizmet vermesi idarenin hangi özelliğiyle ilgili dedi. Cevap sürekli olması. Bakın gayet de basit arkadaşlar. Yani hem yorumlayarak da zaten bu soruyu ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Evet. Evet, idari fonksiyonun arkadaşlar özellikleri bunlarmış. Kamusal faaliyet deyince aklıma ne gelecek? İdari fonksiyon. Peki idari fonksiyon nerede gerçekleşiyormuş? İdari işlem ya da eylem diyeceksiniz. İşlemler hukuka aykırıysa iptal ama eylemler hukuka aykırıysa ne davası açtık? Tam yargı davası açtık. İdare üstün, idare ayrıcalıklı bir yetkiye sahiptir. Her zaman kamusal amaç güttüğü için kendiliğinden harekete geçer. Unutmayın arkadaşlar, İcra işlemi yapar çıkar, yapar çıkar. Sürekli bir devlet fonksiyonu mu? Süreklidir ve herkesi ne yapar? Kapsayan bir idari fonksiyon karşımda diyeceksiniz. Anlaşıldı? Evet, idari fonksiyon ve idarenin özelliklerini arkadaşlar şöyle bir özetlemiş olduk. Şimdi bakalım idarenin görevleri neler? Şu tahtayı bir sileyim, sonra devam edelim. Evet gençler, şimdi gelelim idarenin görevleri nelermiş? Tek tek arkadaşlar bakalım idare hangi görevlerle donatılmış kanunen ve sonra da idareye hakim olan ilkeler, burası çok önemli. Asıl idare birazdan başlayacak. Şimdiye kadar anlattım tabii girizgah, özet konular arkadaşlar. Herkesin 3 aşağı 5 yukarı bildiği aslında konulardı. Şimdi idarenin görevlerine baktığımız zaman idare ne yapar? Hangi hizmetlerle karşıma dikilir derse öncelikle milli güvenliği sağlar mı?
Sağlar. Neyle sağlar milli güvenliği? Milli güvenlik derken sınırları, vatanımızı koruyan kimdir? TSK'dır, hudut güvenliği, sınır güvenliği değil mi? Milli güvenliği sağlar. Kamu hizmetlerini yürütür mü? Eğitim, sağlık, ulaşım, bayındırlık. İdarenin en önemli görevlerinden bir tanesi nedir? Kamusal hizmetleri yerine getirmesidir arkadaşlar. Peki kolluk faaliyetleri var. Kolluk derken jandarma, polis, emniyet teşkilatı arkadaşlar, bekçiler hepsi budur. Hatta idarenin %50'si arkadaşlar kolluktur. Gerçekten çok geniş bir personel sahip kolluk personeli. Bunları anlatacağım size idare hukukunda. Demek ki milli güvenliği, TSK hudut güvenliğini sağlarken iç güvenliği neyle sağlıyor? Kolluk faaliyetleriyle. Özendirme ve destekleme faaliyetleri var mı? Evet, mesela çiftçiye mazot gübre sağlanması, işte öğrencilere burs verilmesi, seçimler yaklaştığı zaman işte küçük işletmecilere, KOBİ'lere destek kredileri sağlanması, ev hanımlarına yine aynı şekilde arkadaşlar bir takım desteklerin sağlanması, hepsi nedir? Özendirme, destekleme faaliyetleri diyeceksiniz. Özellikle seçimlerden önce bu özendirme, destekleme faaliyetleri bayağı bir hız kazanır. İç düzen faaliyetleri ne? İç düzen, personelin yetiştirilmesi, tasdik edilmesi, asaletin tasdik olması, işte mülakatların yapılması, hepsi, torpillerin <laughs> bulunması, hepsi nedir arkadaşlar? Tabii referans, tabii torpil demeyelim, dilimiz sürçtü. Bunların hepsi nedir? İç düzen faaliyeti diyeceksiniz. Yani bir bakanlık arkadaşlar kendi içindeki teşkilat yapısındaki yönetmeliklerle iç düzen faaliyetleri ne yapabilir? Düzenleyebilir. Yine planlama faaliyetleri var tabii ki de. Devlet her zaman ama her zaman planlı ve programlı iş yapmak zorundadır arkadaşlar. Kafasına göre işlem yapmaz. Her zaman ayağını yorgana göre ne yapar? Uzatır. Mesela ekonomi faaliyetleri planlı mıdır? Evet, bütçe kanunu çıkıyor, kesin hesap kanunu, onun dışında işte 5 yıllık kalkınma planlarımız var arkadaşlar. Hatta sadece ekonomi de değil, güvenlik de planlanıyor mu bizde? MGK'sı var, Milli Güvenlik Kurulu, güzel. Evet arkadaşlar, idarenin görevleri neymiş? Milli güvenliği sağlar. İç güvenliği sağlar kolluk, evet faaliyetleriyle. Kamu hizmetlerini yürütür. Özendirme, destekleme faaliyetleri vardır, unutmayın. Yine iç düzen faaliyetleri var. Personelin alımıdır, yetiştirilmesidir, asaletin tasdiki. Bir de planlama faaliyetleri neymiş? İdarenin belli başlı görevleriymiş. Evet. Şimdi gelelim idare hukukuna hakim olan ilkeler neler? Bir de ona bakalım. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, İdare bir kere anayasamızda da nedir? Evet, bundan bahseder. Hukuka uygun olmalı der. Eğer ki hukuka aykırı bir idari eylem ya da işlem varsa hakkımı nerede arayacağım? İdari yargıda, idari mahkemelere gidilebilir tabii ki de. İdare laik olmalı.
Din ve arkadaşlar devlet işleri birbirinden ayrı tutulmalı ve idare de ona göre arkadaşlar gerçekleşmeli diyeceğiz. İdare aynı zamanda demokratiktir. Bazı idari arkadaşlar kurum ya da kuruluşların başında bulunan hiyerarşik amirler neyle gelir? Seçimle. Belediye başkanı, işte mahalle muhtarı, köy muhtarı, belediye meclisi, il genel meclisi, bunları idare teşkilatla değineceğiz. Yerel seçim, mahalli teşkilat seçimleriyle birlikte işbaşı yaparlar. Merkezden yönetim. Bak şundan sonra anlatacağım şu dört ilke var ya, tam anlamıyla idare hukukunun ana başlıkları. Çünkü genelde sorularınız buradan geliyor arkadaşlar. Yani evet, bunlar biraz gerisi konulardı ama merkezden yönetim ilkesi nedir? Yetki genişliği ilkesi kime tanınır? Yerinden yönetim ilkesinde hangi idari birimler yer alır? İdarenin bütününü nasıl sağlayacağım? İşte arkadaşlar gerçek idare budur ve ÖSYM'nin sıkça sorulan konu başlıkları da buralar. Unutmayın. Evet, merkezden yönetim nedir? Yetki genişliği, yerinden yönetim. Bak idarenin bütünlüğü bu anayasamızda yer alan idari hassedilmiş özel ilkelerdir. Demek ki anayasamız 82 Anayasası demiş ki idare hukuka uygun, laik ve demokratik olmalı. Merkezden yönetim ilkesiyle arkadaşlar yönetilir. Yetki genişliği ilkesine dayanır idare eder. Bakın anayasamız diyor bunu. Dikkat edin. Bunlar hepsi anayasal ilkelerdir aynı zamanda. Yerinden yönetim ilkesinden bahseder anayasa. Bir de idarenin bütünü ilkesinden bahseder anayasa. İşte şimdi merkez nedir? Yerinden yönetimde kimler yer alır? Yetki genişliğini kime tanıyacağım? İdarenin bütününü nasıl sağlayacağım? Anayasamızın idareyle ilgili verdiği ve bahsettiği ilkeleri şimdi içini açacağım tek tek. Gerçek idare şimdi başlıyor. Şöyle genel bir girizgah yaptık, giriş yaptık. Birazdan derin sularda yüzmeye başlayacağız. Bir soluklanıyoruz. Birazdan devam bir ara.